Sormam lazım şimdi. Edeyim mi etmeyeyim. Chat ne derse o abi. Başka türlü yapamam yani.
Öyle miymiş?
Şaka.
Şaka maka motherfucker.
Dün neyin var? Ay yemin.
Tüm bağırsaklarım iltihaplanmış arkadaşlar.
Arkadaşlar, Kumsal'ı anamla tanıştırdım.
Ben de tanıştım.
Bir de babamla tanıştırdım. Bir de abimle tanıştırdım. Bir de yengemle tanıştırdım. Yani Kumsal'ı şu an bütün sülalem tanıyor.
Ben annemle, teyzemle, kuzenlerimle, kardeşimle, üvey babamla.
Evet, kardeşimle. Yani birbirimize artık herkes tanıyor yani. Herkes et diyor. Et.
Et lan.
Çıkma teklifi et. <laughs> Arkadaşlar, sizce ben öyle suratına baka baka benimle sevgili olur musun der miyim? Demem, değil mi?
Boka bok.
Demem, değil mi?
Ters.
Konfeti falan patlatırım, değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Et lan diyor biri. Et lan. Etmezsen seni öldürecekmiş. Öyle diyor.
Öyle mi diyorlar?
Evet. Evlenme teklifi et dedi. <laughs>
Bilmiyorum ki. Yapabiliriz, yapmaya da biliriz.
Şey, o şeyden yapak mı? Mentolden.
Yapalım lan. Ver ben yapayım.
Heh.
Sen sevdin bunu ha?
Evet, güzel çünkü.
He?
Nasıl oluyor ki? Onun mentol, normal mentolden daha güzel oluyor değil mi?
Ya bana da öyle geliyor işte. Son zamanlarda böyle yapıyorum. Güzel bence.
Evet.
Duygu kardeşim çok teşekkür ederim. 40 tane gül göndermişsin. Maddi durumunu zorlamasın. Şaka yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Al yaptım. Patlatayım mı?
Hı hı. Görünüyorsa.
Ha, hayır gözükmez. Ben hiçbir zaman göstermem. <laughs>
Tamam.
Neden göstereyim?
Doğru.
Utangaç Oğuz yazmışlardır. Teşekkür ederim. Birazcık utandığım doğrudur. Aha! Aydın abim geldi ya.
Aydın hoş geldin kanka. Lan biz Ankara'daydık.
Aydıncım.
Keşke haber verseydik Aydın.